Bu videoda süper arabalar, vinçler, ekskavatörler, kamyonlar, cipler, kısacası her çeşit araç var arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda en sevdiğim seri olan Teknik serisinin en büyük, en çok parçalı on setini sizlere tanıtacağım. Bazılarının detaylı tanıtımı zaten kanalımızda mevcut arkadaşlar. Onların da kartlarını sağ üst köşeye koyacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten çok harika setler var. Yorumlara da en beğendiğiniz Teknik setini yazmanızı istiyorum. Ama hepsinden önce size yirmi yedi sene önce Teknik serisine başladığım modeli göstermek istiyorum. Karşınızda Lego Technic seksen sekiz altmış beş Test Car. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında piyasaya çıkan, benim ise doksan üç yılında aldığım set. sekiz yüz doksan iki parça ile piyasaya çıktığında, yani seksen sekiz yılında en büyük Lego Technic seti unvanını eline almıştı. O zamanlar sekiz yüz doksan iki parça ile en büyük Lego seti olmuş. Şu andaki en büyük Teknik seti dört bin parçanın üzerinde. kırk sekiz santim uzunlukta, yirmi dokuz santim genişlikte, on yedi santim yükseklikte. Bütün tekerleklerde çift salıncaklı süspansiyon sistemi var. Süspansiyonları yirmi yedi senede birazcık körelmiş olabilir. Eskiden havadan attığımda araç birazcık böyle yaylanıyordu. Ayrıca arka tekerleklere bağlı dört silindirli motor, üç vitesli bir vites kutusu, açılır farları, ayarlanabilir koltukları var. Aynı zamanda araba ismini taşıyan ilk teknik model. Bu setin özellikle süspansiyonlarını çok beğeniyordum. Böyle yaylanaraktan yumuş yumuş gidiyordu yolda. Çok fazla kaporta parçası olmasa da, böyle bariz çıplak olsa da şu andaki arkamda görmüş olduğunuz teknik süper arabalarının atası bence. Offroad özellikli bir süper araba görüntüsü var. Bu araba benim için gerçekten çok şey ifade ediyor arkadaşlar. Belki de beyin ve sinir cerrahlığına giden yolun başlangıcıydı. Kim bilir? Evet, teknik serisine olan tutkumun başlangıcı bu şekilde. Şimdi vakit kaybetmeden en baba on Lego Teknik setine geçelim. onuncu sırada kırk iki yüz on kodlu Land Rover Defender var. Lisanslı bir set. Gerçekçi bir tasarımı ve orijinal jantları var. Çıkartılabilir port bagajı, tavan rayları, merdiveni, açılır kapıları, açılır kaputu, kaputun altından gözüken pistonları hareketli altı silindirli bir motoru, yine açılır arka bagaj kapağı, ayrıntılı da kabini var. Ayrıca dört vitesli sıralı şanzımanı, üç diferansiyelli dört çeker sürüşü, her iki aksta bağımsız süspansiyonu, önünde çalışan vinç gibi bir sürü fonksiyonel özelliği var. Kabininde çalışan direksiyonu, ayrıntılı bir gösterge paneli, ayrıca arka koltukları yatırdığımızda da dört sıralı şanzımanı rahatça görebiliyoruz. En gelişmiş Lego Technic şanzımanı bu sette arkadaşlar. yirmi iki santim yüksekliği, kırk iki santim uzunluğu, yirmi santim de genişliği var. Bir B modeli yok, Power Functions'ı yok, kumandası yok. dokuzuncu sırada kırk iki sıfır yetmiş sekiz kodlu Mack Anthem. Bu da lisanslı bir set arkadaşlar. Bu model ön aks direksiyonu, arkadan çekişli tahrik, dönen radyatör fanı olan altı silindirli bir motor, ön kaputu kaldırdığımızda çalışan pistonları gibi gerçekçi detayları var. Görmüş olduğunuz ayrılabilir römorkunun ayarlanabilir destek ayakları, yandan yükleme özellikli çalışan vinç kolları ve kapıları kilitlenen yüklenebilir bir konteyner var. Sürücü kabininde ise açılabilir kapılar, ayarlanabilir koltuklar, detaylı gösterge paneli, işlevsel direksiyonu ve bir de ranza var. yirmi yedi santim yükseklikte, seksen üç santim uzunlukta, en uzun teknik set arkadaşlar bu ve on sekiz santim genişlikte. B modeli de güzel bir çöp kamyonu oluyor. Power Functions özelliği yok. Kumandası da yok arkadaşlar doğal olarak. Evet. sekizinci sırada kırk iki sıfır sıfır dokuz kodlu Mobile Winch Mark iki. iki bin altı yüz altı parça ve iki bin on üç yılının bir seti. Daha yeni videosunu çektiğimiz için Winch'in detaylı videosuna kartlardan ulaşabilirsiniz.
Yedinci sırada kırk iki sıfır elli altı kodlu Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S. Bu set iki bin yedi yüz dört parça, gerçeğinin sekizde biri ölçeğinde lisanslı bir set. iki bin on altı yılının seti. Teknik süper arabalarının ilki. Harika bir kutunun içinde geliyor. Yaparken aracın gerçek hayattaki montaj sürecini yaşıyoruz resmen. Detaylı turuncu gövdesi, kırmızı süspansiyonları, farları, arka ışıkları, fren kaliperleri ve düşük profil lastiğe sahip jantları var. Kokpitinde ise detaylı bir gösterge paneli, çalışan bir direksiyonun arkasından kumandalı vitesi, benzersiz bir seri numarası içeren torpido gözü bulunur. Ön kaputunu açtığımızda şirin bir valiz karşımıza çıkıyor. Kapıları açılıyor. Hareketli pistonlara sahip ayrıntılı bir V altı Boxer motoru var. on yedi santim yükseklik, elli yedi santim uzunluğu, yirmi beş santim de genişliği var. Biliyorsunuz süper arabaların zaten bir B modeli olmuyor. Ayrıca Power Functions'ı ve kumandası da yok. Evet, geldik altıncı sıraya. altıncı sırada kırk iki sıfır kırk üç kodlu Mercedes-Benz Arocs otuz iki kırk beş var. iki bin yedi yüz doksan üç parça. Bu da lisanslı ve iki bin on beş yılının seti. Hem Power Functions hem de pnömatik sistem içeriyor. Görmüş olduğunuz çok yönlü vinç kolu mekanizmasını çalıştırabiliyoruz. Vinç kolunun ucundaki kavrayıcıyı açıp kapatabiliyoruz. Destek ayaklarını uzatabiliyoruz. Damperini kaldırıp indirebiliyoruz. İkiz dingilli direksiyon, çift diferansiyel tahrik ve tamamen bağımsız süspansiyonları var. Sürücü kabini altı silindirli motoru göstermek için Öne eğilebiliyor. Gösterge paneli, mavi koltukları ve direksiyonunu görmek için de kapılarını açabiliriz. Piyasaya çıktığında en büyük Lego Technic seti olmuştu kendisi. dört aksından arka iki aksı ikişer lastik içeriyor. Gerçekten çok hoş. Ayrıca kasanın arka kapağı açılabiliyor. Uyarı ışıkları var. Detaylı da dikiz aynaları var. otuz bir santim yükseklikte, elli dört santim uzunlukta, on dört santim de genişlikte. B modeli ise yine Mercedes-Benz belden kırmalı inşaat kamyonu. Birçok şeyi var ama bunun da kumandası yok arkadaşlar. beşinci sıraya geldiğimizde parça sayısı ciddi olarak artıyor ve üç bin beş yüz doksan dokuz parçalık kırk iki sıfır seksen üç kodlu Bugatti Chiron'da sıra. Yine lisanslı bir set ve iki bin on sekiz yılının seti. Bu da gerçek aracın sekizde biri büyüklüğünde. Model de aktif bir arka kanada sahip, aerodinamik bir gövde, düşük profilli lastiklere sahip, logolu jantlar, ayrıntılı fren diskleri, hareketli pistonlara sahip W on altı silindirli bir motoru var. Ayrıca sekiz vitesli de bir şanzımanı var. Açılır kapılar ve Bugatti amblemli direksiyona sahip harika bir kabini var. Bunda da ön kaputu açtığımızda şık bir çanta çıkıyor. Yine kaputu açtığımızda kaputun altında benzersiz bir seri numarası var. Ayrıca rengi de gerçekten harika ve çok güzel bir kutuyla geliyor. on dört santim yüksekliği, elli altı santim uzunluğu ve otuz iki santim de genişliği var. B modeli yok, Power Functions'ı yok, kumandası da yok arkadaşlar. Evet, sıra geldi dört numaraya. dört numarada kırk iki yüz on beş kodlu Lamborghini Sian F K P otuz yedi var arkadaşlar. İlk videomuzun konu tam üç bin altı yüz doksan altı parça ve bu yılın seti. Çok detaylı bir videosu da kanalımızda mevcut. Kartlara bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz.
Heyecan dorukta. İlk üç sıraya geldik. Üçüncü sırada kırk iki sıfır elli beş kodlu kepçe tekerlekli ekskavatör var. üç bin dokuz yüz yirmi dokuz parça ve iki bin on altı yılının seti. B modeli var fakat pek tercih etmiyorum. Bu modelin de çok yakın zamanda çekmiş olduğumuz detaylı bir videosu var. Kartlara koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. Evet, geldik ikinci sıraya. İkinci sırada kırk iki sıfır seksen iki kodlu engebeli arazi vinci var arkadaşlar. dört bin elli yedi parça ve iki bin on sekiz yılında piyasaya çıkmış olan bir set. Yine bunun da yakında güzel bir videosunu yapmıştık. Kartlara koyuyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Vinç kolu yüz santim yükseğe çıkabiliyordu. Ayrıca B modeli var.
Ve geldik birinci sıraya. Birinci sırada kırk iki bin yüz kodlu Liebherr R dokuz bin sekiz yüz ekskavatör var arkadaşlar. İşte burada. Tamı tamına dört bin yüz sekiz parça ve iki bin on dokuz yılının seti. Dünyanın en etkileyici hidrolik ekskavatörlerinden olan Liebherr R dokuz bin sekiz yüzün Lego modeli. Yani lisanslı bir set. Lego Technic Control Plus uygulamasıyla kontrol ediliyor. Yani cep telefonumuzdan Bluetooth yardımı ile kontrol edebiliyoruz. Çeşitli gelişmiş uygulama kumandalı özelliklere ve fonksiyonlara sahip. Telefonumuza bir dokunuşla ileri sürebiliyoruz, geri sürebiliyoruz, sağa sola döndürebiliyoruz. Görmüş olduğunuz üst yapıyı döndürebiliyoruz üç yüz altmış derece. Görmüş olduğunuz kolu da uzatıp, kaldırıp, indirip kepçesini de açıp kapayabiliyoruz. Ayrıca uygulamanın ekranında vinç kolu için desenler sürükleyip birleştirebiliyoruz. Ve böylelikle ekskavatörümüzün yapmış olduğumuz komutumuza nasıl karşılık verdiğini gözlemliyoruz. Ya da önceden ayarlanmış komutları da uygulayabiliyoruz. Ayrıca yine uygulamada bulunan ses efektleriyle gerçek Liebherr R dokuz bin sekiz yüz atmosferini yaşayabiliyoruz. Bir de uygulamada meydan okumalar ve başarılar bölümünde becerileri test edip rozetler toplayabiliyoruz. Gerçeğine cidden tıpatıp benzeyen bu model hidrolik boru ve pompalar, soğutma ızgaraları, yangın söndürme sistemi, koltuğu ve kontrol paneli olan operatör kabini gibi birçok detaya sahip. Setin içerisinde üç tane X-Large motor, dört tane de Large motor var. iki tane de Bluetooth kontrollü Smart Hub'ımız var. Var oğlu var. Bu sette her şey var. Gerçekten efsane bir set. otuz dokuz santim yükseklikte, altmış beş santim uzunlukta, yirmi yedi santim de genişlikte. B modeli yok. Bence gerek de yok. Gerçekten birinci sırayı hak eden bir model. Bakalım daha büyük bir teknik seti iki bin yirmi bir yılında gelecek mi? Çok merak ediyorum. Bu saymış olduğumuz on setten birini alacak olsam kesinlikle bu seti alırdım. Siz hangisini alırdınız? Lütfen bunu yorumlarda belirtiniz. Bu izlediğiniz on set harici on birinci en büyük set olan kırk iki sıfır doksan sekiz kodlu araba taşıyıcısı iki bin dört yüz doksan üç parça ve iki bin on dokuz yılının seti. Ve on ikinci en büyük set de kırk iki sıfır altmış dokuz kodlu Extreme Adventure. iki bin üç yüz seksen iki parça ve iki bin on yedi yılına ait bir set. Bunların da yakında videosu kanalımızda olacak. Özellikle araba taşıyıcısını çok istiyorsunuz. Yakında bunun da videosu gelecek arkadaşlar. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız bu videoyu beğenerek bunu bana belli edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.